Parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede birden fazla sıfat tamlaması vardır. Sıfat tamlaması isme sorulan nasıl, hangi, kaç, kaçar, kaçıncı gibi sorulara cevap veriyor arkadaşlar. Tam bağımsız Türkiye. Nasıl Türkiye? Tam bağımsız Türkiye. Sıfat tamlaması. bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Hangi yıllar? bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Bu da sıfat tamlaması. Yani A seçeneği doğru. İkinci cümlede birden fazla isim tamlaması vardır. Bakalım arkadaşlar. Bağımsızlık anlayışı. Bu arada isim tamlamasının soruları ne, neyin, kimin sorularıdır. Bakın ne anlayışı? Bağımsızlık anlayışı. Doğu batı sorunu. Ne sorunu? Doğu batı sorunu. Bunlar isim tamlamasıdır. B seçeneği de doğru. Üçüncü cümlede hem isim hem sıfat tamlaması vardır diyor arkadaşlar. Bakalım üçüncü cümlemize. Oğuz Atay'ın yazarlığı, kimin yazarlığı? Oğuz Atay'ın yazarlığı isim tamlaması. on yıllık derken kaç yıllık diye sorduğumuzda cevap verir ve sıfat tamlamasıdır. C de doğru. Dördüncü cümlede belirtili isim tamlaması vardır. Dördüncü cümlede bakalım belirtili isim tamlaması var mı? Belirtisiz isim tamlaması var bakın. Ahlak anlayışları, inanç biçimleri, hayat tarzları bunlar belirtisiz isim tamlaması. Çünkü ne sorusuna cevap verir. Cevap Denizli. Belirtisiz isim tamlaması yok. Beşinci cümlede zincirleme isim tamlaması vardır. Zincirleme isim tamlaması iki tane isim tamlaması birleşir. Türkiye'nin insan malzemesi. İki tane isim tamlamasının bir araya gelmesiyle oluşan zincirleme isim tamlamasıdır. Cevabımız Denizli. Bu parçadaki altı çizili tamlamalardan hangisi isim tamlamasıdır? İsim tamlaması arkadaşlar, tamlanan dediğimiz sözcüğe neyin, kimin, ne sorularını sorduğumuzda bize cevap verir. Bütün hayatımız, hangi hayatımız, bütün hayatımız, bakın hangi sorusu sıfatı buldurur? Cevap bir değil. Şiirin malzemesi, neyin malzemesi? Şiirin malzemesi, cevabımız Bursa. İkinci tamlamamız isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasıdır. Geri kalan tamlamalar sıfat tamlamasıdır. Çünkü onlar nasıl veya hangi sorusuna cevap veriyor. Bu parçadaki numaralanmış tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Tamlama tür bakımından ikiye ayrılır. Ya isim tamlamasıdır ya da sıfat tamlaması. İsim tamlaması tamlanan dediğimiz sözcüğe sorulan şu sorulara cevap verir. Sıfat tamlaması ise şu sorulara cevap verir. Şimdi geçtiğimiz yıllar, hangi yıllar? Geçtiğimiz yıllar sıfat. Çok satan yazar, hangi yazar? Çok satan yazar. Bazı kitaplar, hangi kitaplar? Bazı kitaplar. Bakın bunlar sıfatın sorularına cevap veriyor gördüğünüz gibi. Her yıl, hangi yıl? Her yıl. Ama şeylerin işaretleri derken neyin işaretleri diye sorduğumda bana cevap veriyor. Cevabım Ceyhan. Çünkü beşincide belirtili isim tamlaması var. Diğerlerinde sıfat tamlaması var. Numaralanmış cümlelerin hangisinde tamlayan ile tamlanan arasında sözcük girmiştir? Havaların soğumasıyla insanlar da evlerine daha çok kapanıyor. Havaların soğuması isim tamlaması ama araya sözcük girmemiş. Tenis turnuvasının bitmesi. Bakın neyin bitmesi? Tenis turnuvasının bitmesi zincirleme isim tamlaması var. Araya sözcük girmemiş. Mahallemizdeki asfalt çalışmaları.
Ne çalışmaları? Asfalt çalışmaları. Belirtisiz isim tamlaması var. Araya sözcük girmemiş. Gollerin gelmesi, neyin gelmesi? Gollerin gelmesi belirtili isim tamlaması var. Araya sözcük girmemiş. Silivri'nin güzel havası. Bakın Silivri'nin havası belirtili isim tamlaması. Araya güzel sıfatı girmiş. Cevabımız beş yani Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dan eki tamlayan ekinin yerini tutmuştur? Peki tamlayan eki nedir? Diğer adıyla ilgi hal ekidir. Tamlayan eki arkadaşlar ın, in, un, ün ve im ekidir. Şimdi bakıyoruz soğuklardan kelimesi yerini tutmuş mu? Yani soğuklardan kelimesinde dan ekinin yerine ın ekini getirirsek bir tamlama oluyor mu burada? Olmuyor. Gürültüden, bakın denin altını çiziyorum. Yerine in getiriyorum. Gürültünün bir türlü derse başlayamadım. Olmuyor, bir tamlama yok dikkat ederseniz. Duvardaki gözeneklerden biri turistlerin de dikkatini çekmiş. Gözeneklerden derken yerine in ekini getiriyorum. Duvardaki gözeneklerin biri. Bak gözeneklerin biri. Belirtili isim tamlaması. Dan den eki in dediğimiz tamlayan ekinin yerini tutmuştur. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki altı çizili tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Tamlamanın türü derse tamlama ikiye ayrılır. İsim tamlaması veya sıfat tamlaması diye. Bu sorular bize isim tamlamasını buldurur. Bu sorular ise bize sıfat tamlamasını buldurur. Birinci bölüm kaç sorusundan yola çıkarsak kaçıncı bölüm dersek birinci bölüm sıfat tamlaması. Hakkındaki düşünceler, hangi düşünceler, hakkındaki düşünceler sıfat tamlaması. İnsan ruhunu, ne ruhunu, insan ruhunu derken isim tamlamasıdır. Bakın ne sorusuna cevap veriyor. Cevap Ceyhan. İki yazar, kaç yazar, iki yazar sıfat. Bu yazarlar, hangi yazarlar, bu yazarlar sıfat tamlaması. Cevap üç Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Tamlama tür bakımından ikiye ayrılır. Bir önceki soruda yani altıncı sorumuzda bunu anlatmıştık. Şimdi altıncı sorumuza bir dönelim. Bakın tamlamanın türünü vermiştik burada. Ne, ne, kimin ve neyin soruları bize isim tamlamasını buldurur. Nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, kaçar gibi sorular da bize sıfat tamlamasını buldurur. Tamlamanın türü farklıdır dediğinde Ö S Y M isim tamlaması mı yoksa sıfat tamlaması mı diye soruyor. Sorumuza dönelim şimdi. Otobiyografi türünün, bakın tamlanana soruyoruz. Ne türünün? Otobi-, otobiyografi türünün isim tamlaması. Zengin bir kız, nasıl bir kız? Sıfat. Tutkulu aşk, nasıl aşk? Sıfat. Kültürel çeliş-, gelişme, nasıl gelişme? Kültürel gelişme, sıfat. Yönelik çaba, nasıl çaba? Yönelik çaba, sıfat. Cevabımız bir, bir isim tamlaması. Diğerleri ise arkadaşlar sıfat tamlaması. Aşağıdaki cümlelerin hangisi de bir isim tamlamasında tamlanan birden fazladır? Bakın tamlanan sonra gelen sözcüktür ve tamlanan dediğimiz iyelik eklerini alır. İsim tamlamasının soruları nelerdir peki? Ne, Neyin, kimin? Çiçeklerin ve ağaçların güzelliği hepimizi kendine hayran bıraktırdı. Bakın, neyin güzelliği çiçeklerin, neyin güzelliği ağaçların. Fakat tamlayan birden fazla. Bizden tamlananı istiyor bakın. Takımın motivasyonu, neyin motivasyonu? Takımın motivasyonu. Takımın performansı, neyin performansı? Takımın performansı. Cevabımız Bursa. Tamlanan gördüğünüz gibi birden fazladır ve belirtili isim tamlamasına yer verilmiştir.